Kırklareli'nde öğrencilik desek genel anlamda devamını sizin getirmenizi istesek.
Aylaklık bence.
Valla soğuk çekilmiyor.
Pahalı, küçük, gezmeye hiçbir yer yok yani.
Soğuk, yani soğukla başa çıkmak diyorum. Küçük bir şehir, medeni bir şehir. Ama öğrencilik kolay bence. Yani çok zorlanmadım.
Biraz stresli bir şey. Yani daha çok rekabet içindeyiz çünkü herkesi tanıyoruz. Hani herkes arkadaşımız ve hani yaptığımız zaman birbirimizi görüyoruz neler yaptığımızı falan.
Kırklareli'nde öğrencilik zor. Öncelikle hava şartları, hava soğuk, insanları biraz değişik yani insanları. Ya insanları ne bileyim hani öğrenci olduğunu anlayınca biraz her şey değişiyor.
Ortam açısından çok güzel. Ben şahsen beğendim. Ders konusuna bakılırsa biraz pürüzlü. O konuda açık konuşacağım.
Ya gerçekten burada çok da bir şey yapamıyorsun aslında. Çok da boşçusun. Ama iyi yer sonuç olarak hani tercih edilebilir.
Üniversiteyi diyeceksiniz eğitimi iyi ama sırası düşük.
İnsanları da sıcak, o konuda da güzel ama öğretim, eğitim olarak aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Zorlanıyoruz.
Ev sahiplerine, hocalara, esnaflara ve Kırklareli yetkililere bir şeyler söylemek isteseydiniz, bir öneride bulunmak isteseydiniz ne olurdu o bizim aracılığımızla?
Şu otobüslere bir çare bulsunlar yani. Çok kalabalık gidiyoruz evet.
Vize notlarını biraz yükselsinler yoksa kalacağız falan.
Biraz daha öğrenciye destek Allah için ya. <laughs> Başka bir şey istemiyoruz yani. Okumaya gelmişiz. Herkes isyan yani. Herkes isyanda.
Kendi yerlerine koysunlar bizi. Onlar da biraz öğrenci olduklarını düşünsünler.
Güzel burada öğrenci olmak. Bir de pahalı. Hani ev kiraları da olsun.
Okulun yetkilileri beni dinliyor olsaydı kesinlikle hızlı bir gelişim olmasını isterdim okula dair.
Bir kere ilk önce şu yurt senetleri bir kalksın. Onun yüzünden daha evime taşınamıyorum. Ev sahipleri kiralar azalsın. Çok fazla kira çünkü İstanbul'da ben bu kadar kira ödemiyorum.
Çok üzülerek söylüyorum. Kırklareli olduğum için söylüyorum. Biraz hainlik yapıyoruz. Hainlik yapıyoruz yani. Çünkü bundan dediğim gibi yani 4 yıl 5 yıl öncesine kadar en yüksek kira burada 500 liraydı. Şu anda 500 liraya kira bulamıyorsunuz. Bu çok üzüntü verici bir durum. 2 kişi 3 kişi çıkacak eve diye herkesten pay almaya çalışıyor. Aslında 3 yıl önce böyle bir durum yoktu.
Kırklareli'nde öğrencilik bu sene hani çok fazla oldu diye ev sahipleri bunu avantaja çevirmiş durumda.
İstanbul'da mesela 1.20'ye bir uçtan bir uca gidebiliyorken buradan 10 kilometrelik bir yere 2 lira veriyoruz.
Gelecek nesiller burayı tercih etmeleri halinde önerir miydiniz burayı?
Kötülemek gibi olmasın ama ve lakin Kayalı'yı ve Kavaklı'yı seçerlerse daha iyi olur.
Hayır. <laughs> Etmesinler. Gelmez, kimse gelmez. Edirne'ye gitsinler.
Bir anlık hevesle başka yerlere gidiyorsunuz da oturduğum yerden başka bir yere gitmem hani.
Derim gelmeyin. Kırklareli'ne gitmeyin derim yani. Yani insanların yaptığı tutum. Mesela hani öğrencisin, öğrenci olduğunu göz önünde bulundurmuyorlar.
Sakinlik bakımından çok da güzel bir şehir.
Esasında insanlık da yaşıyor, ben öyle diyeyim. Ben İstanbul'dan geldim buraya mesela. Ben de bir şey katacak olursam insanlık da yaşıyor burada, evet. Öyle diyeyim.
Ben de Bursa'dan geldim.
Doğrudur.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.